Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle şiş mantısı yapacağız. Tavuklu şiş mantısı. Değişik bir tarif, güzel bir tarif. Bunun için ben şöyle 1 kilo kadar tavuk sarma etini bu şekilde doğradım küp küp. Öncelikle tavuklarımızı pişireceğiz. Ardından 5 adet yufkam var. Tabii 5'ini de kullanacağım anlamına gelmiyor arkadaşlar. Böyle yufkanızı açın tezgahınızın üzerine. Ortadan ikiye bölün. Tabii daha farklı da yapabilirsiniz. Kesim tarzı size kalmış. Bir adet de şişe ihtiyacımız var arkadaşlar. Şişimizi elimize alalım. Yufkamızı bu şekilde sarıyoruz. Hepsini. Böyle sardık. Ardından şişimizi çıkarttık. Bir kenara alalım. Diğerini de yapalım. Bu şekilde. Biraz sıkı sarın arkadaşlar ki şey olmasın. <clears throat> Açılma yapmasın. Kestikten sonra biraz ıslayacağız uçlarını zaten. Bunları şimdi minik minik keseceğiz. Bu şekilde alacağız yufkamızı. Şöyle birer santim büyüklüğünde keselim. Bütün yufkalarınızı bu şekilde yapın arkadaşlar. Ben çok sizi sıkmak istemiyorum. Uçlarını açılmaması için şuralarını biraz ıslatıp böyle birbirine yapıştırabilirsiniz. Öyle yaparsanız açılmaz. Şimdi ben hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bütün yufkalarımı hazırladım bu şekilde. 5 taneden bu kadar çıktı. 4 kişilik bir aile için yeterli bence. Kalabalıksanız yufkanızın adetini fazlalaştırabilirsiniz.
Ve burada ocağımı, tavamı aldım. Biraz kızmasını bekliyorum. Hemen yağ kullanmıyorum ben. Tava biraz ısındıktan sonra tavuklarımızı katacağız. Ve tavuklarımızı pişirmeye başlayacağız. Evet, tavamız kızdı arkadaşlar. Şimdi bu aşamada tavuğumuzu ekliyoruz. Her zaman söylüyorum, çok karıştırmıyoruz. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Rengi dönmeye başlayınca bir taşım karıştıracağız. Ardından suyun çekmesini bekleyeceğiz. Suyun çektikten sonra içerisine dilerseniz sarımsak rendeleyebilirsiniz. Ne diyeyim? Yani size kalmış baharatlar da biliyorsunuz. Ben sadece kimyon, karabiber, pul biber, kekik kullanacağım. Kekiği tavuğa çok yakıştırıyorum çünkü. O aşamaları da beraber göreceğiz. Evet, görüyorsunuz. Rengi değişmeye başladı ve şimdi bir defa bir altını üstüne getirelim. Sonra tekrardan kapağını kapatacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz suyunu çekti ve ben içerisine yağını ekledim. Siz de yağını kendi göz kararınıza göre ekleyebilirsiniz. Ben içerisine 2 diş de sarımsak doğradım arkadaşlar. Tavuğu lezzetlendirmek amaç. Ve her zamanki gibi kırmızı pul biber, kekik, kimyon, karabiber bunları ekliyorum. Bir güzel bunu kavurmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, bildirimlerimizi açmayı unutmuyoruz. Özür dilerim, dilim sürçtü. Konuşamadım bir an. Şöyle bir 15-20 dakika kadar kavurun arkadaşlar. Ardından altını kapatın, ağzını kapatın. Sonra yufkalarımızı kızartacağız. Evet arkadaşlar, ocağımıza yağımızı aldık. Hemen hemen bir su bardağı kadar sıvı yağ ekledik. Bol yağda kızartacağız. Yağımızın kızmasını bekliyoruz şu an. Evet, yağımız kızmış gördüğünüz üzere. Şimdi içerisine mantı yufkalarımızı yavaşça ekliyoruz.
Evet, bunları şimdi güzelce kızartacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz güzelce kızardı. Havlu kağıt serdiğimiz bir tabağa kızaran yufkalarımızı alalım. Bu şekilde hepsini alıyoruz. Aynı işlemi bütün mantılar bitene kadar yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben böyle servis tabağıma aldım. Sarımsaklı yoğurt da yapıyoruz arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurdumuzda da bir kase yoğurda bir tane ben sarımsak ekledim. Siz yaptığınız ölçüye göre sarımsağını da eğer çok sarımsaklı seviyorsanız sarımsağını arttırabilirsiniz. Biz çok sevmiyoruz. Bir tane yeterli. Mantılarımızı en alta kattık. Onun üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu kattık. Onun üzerine tavuklarımızı ekledik. Şimdi ben tavuğun tavasında tereyağı eritiyorum arkadaşlar. Böyle güzelce. Onu da tabakların üzerine gezdireceğim. Yani baharatını falan her şeyini kaybetmemiş olacağız. Bu arada deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tavanın içerisinde kalan baharatları ve tavuğun kendi yağı, bir kaşık kadar da tereyağı erittim. Siz bunu dilerseniz böyle yapmak istemezseniz böyle yapmayabilirsiniz. İlla böyle yapacaksınız bir kaide yok. Ama bence böyle daha güzel olur. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Bugünkü akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.